İlk soru geliyor. Bir şeyin su gibi gitmesi deyimi ne anlama gelir? A. Çok yavaş gitmesi. B. Sorun çıkararak gitmesi. C. Hızlı ve sorunsuz gitmesi. D. Geri geri gitmesi.
C son kararım.
Bakıyoruz. Doğru. Doğru cevap efendim.
Bravo. Kaç para, kaç para?
Evet, 5000 TL ile başladık efendim.
Ne kadar? Ne kadar? Çekilsem mi ki ya? Neyse ikinci soruyu alalım.
Bir para reis.
Evet efendim. İkinci soru geliyor. Bu arada seyirciye sorma hakkınız ve telefon joker hakkınız da mevcut. Onları da hatırlatayım, %50-50.
Tamamdır. Tamamdır.
Tamam. Hangisi bir sosyal medya platformudur? A. Excel, B. Instagram, C. Word, D. PowerPoint.
Şıkkları bir daha alabilir miyim?
A. Excel, B. Instagram, C.
B son kararım.
Word, D.
B.
PowerPoint.
B Instagram son kararım.
Doğru cevap efendim. Na, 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 na.
User joined your channel.
Hazırsanız o zaman üçüncü soruya geçiyorum efendim.
Dinliyorum.
20K'lık soruya.
Dinliyorum.
Türkiye'de 29 Ekim hangi bayram olarak kutlanır? A. Zafer Bayramı, B. Cumhuriyet Bayramı, C. 23 Nisan, D. 19 Mayıs.
Bir daha alayım. Bir daha alayım şıkları.
29 Ekim efendim. A. Zafer Bayramı, B. Cumhuriyet Bayramı, C. 23 Nisan, D. 19 Mayıs.
B olması lazım.
Son kararınız mı efendim?
Şıkkları B şıkkını bir daha alabilir miyim?
Cumhuriyet Bayramı.
B son kararım.
Doğru cevap efendim.
Çok basit sorular. Basit sorular bunlar. Bu arada buradan kazandığım bütün parayı Kavala Garibanlar Vakfı'na bağışlamak istiyorum arkadaşlar.
Kocaman bir alkış alalım o zaman arkadaşlar lütfen.
Mükemmel.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ayakta alkışlayalım.
Evet, şimdi sizin sektörünüzle alakalı bir soru gelecek.
Sertaç niye konuşmuyorsun?
Bakalım ne kadar iyisiniz.
Sektörün derken?
Hiç konuşmuyor, sesin gelmiyor.
Yani demiştiniz ya sakasat işiyle uğraşıyorum.
Dinliyorum. Dinliyorum.
İnsan vücudunda en büyük organ hangisidir?
He.
A. Karaciğer, B. Cilt, C. Akciğer, D. Kalp.
Bana göre mi? Bana göre mi, insana göre mi?
İnsana göre.
İnsana göre efendim.
User left your
Anatomiye göre.
Yok
channel.
Bilime göre.
A. Karaciğer.
Sound muted.
aklıma başka şeyler geldi, kusura bakmayın. Öyle bir soru sordunuz ki.
Aa, yok efendim, yok efendim. O gece 12'den sonraki programa özel.
Anladım.
O şifre veriliyor.
Şıkkları bir daha alabilir miyim?
A. Karaciğer, B. Cilt, C. Akciğer, D. Kalp.
Doktor mesai saatinde ne yapıyorsun burada?
Şimdi baktığın zaman kalp, ciğer,
Yani Joker hakkınız da var efendim.
Şu an ortalık çok sakin.
dalak, böbrek, şey. Cilt son kararım.
Doğru cevap efendim. Nı, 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 nı.
Bu adam ya.
Bu arada 100 bin 100.
Aha, kameraman gitti.
Çok iyi, çok iyi. Lan kameraman gitti.
Bu adam ya harika.
Yayın mı koptu?
Evet, reklam arasına girdik.
Ne oldu ya?
Ya reklam arasına girdik.
Yayın koptu, yayın koptu.
Reklamlar.
Reklam arasına girdik.
Tamam.
Evet arkadaşlar, reklam arasına girmişken hemen ürünümüzü tanıtalım.
Tabii.
Ben hemen yedek kameraman.
Cani'nin ürettiği Promet silah şimdi satışlarda efendim.
Birader yanlış anlama da ben buradan büyük ikramiye alıp gideyim ya.
Vay vay vay.
Yolumuzu bulalım.
Ben bir kontrol edebilir miyim?
Şimdi tabii ki.
Bir doktor beye bir tanıtalım.
Evet.
Kaç milimetre mermi
Şöyle buyurun.
Aa, benim ehliyetim yokmuş.
atar Fikret Bey? O alamıyor, o alamıyor.
Benim ehliyetim yokmuş ya. Bu çok özelmiş. Ah.
Bak sıkma sen de.
Şu var.
Allah.
O nasıl çantaya sığdı öyle ya maşallah.
Bakın efendim, seri
Bu var, her telden silah var.
Polisler de bankada tabii.
Ya bir şey, polis bizi buradan alma şansı yok yani.
Ya bizi kim alabilir?
Evet, tabii.
Zaten polis burada.
Aynen. Sivil polis var burada hala kim alabilir ya?
kendisi yakışıklı güvenlik arkadaşlar, tanıtayım.
Evet evet. O tarz bir şey.
Ah sana vay sana.
Aynen.
Marmara Park eski görev yeri.
Kendini maalesef polis sanıyor arkadaş.
Sus lan.
Çaktırmayın da rolü şey olmasın, düşmesin.
Polis bey, üzerinizde yemek falan var mı yoksa sunucu az sonra açlıktan ve susuzluktan ölecek?
Renkli job var.
Yok, yok, tercihim değildir.
Kim aç? Kim aç?
Ben buyurun.
Böbrek var yerse.
Sen mi?
Bir de su varsa efendim.
Ben de açım, ben de.
Kameraman arkadaş yemeğe gitti galiba reklamlar diye.
He, geldi geldi.
Ha, hoş geldiniz efendim.
Geldi.
Hoş buldum.
Evet efendim, hazırsanız sıradaki soruya geçiyoruz.
Bana bak. Bana bak. Yayına girmeden ben burada parayı Gariban Vakfı'na falan bağışlamayacağım, haberiniz olsun.
Lan.
Bravo.
Aa.
Bravo bravo.
Yani biz yine o şekilde devam edelim, tamam mı?
Tamam, bozmayız. Biz bozar mı
Evet efendim, sıradaki soru
Çünkü
arkadaşlar?
geliyor.
dinliyorum.
Sıkıntı yok.
100.000 TL'lik soruya geldik.
Dinliyorum.
Dünya Kupası'nı ilk kez hangi takım kazanmıştır? A. Brezilya, B. Almanya, C. Macaristan, D. Uruguay.
Ben bunu seyirciye sormak istiyorum. İlgi alanım değil çünkü.
Evet, seyirciye gidiyoruz o zaman.
Brezilya, Brezilya.
Verdiğimiz kağıtlara yazın.
Brezilya.
Evet, son 10 saniye bitmesine 9, 8, 7, 6, 5, 1.
2.
Evet efendim. Evet, seyirci hakkımızda %80 kıvamında bir Brezilya çıktı efendim.
Seyirciye güvenmek istiyorum. Brezilya son kararım. İnşallah sonunda hüsrana uğramam.
Son kararınız mı efendim?
Son kararım.
Maalesef yanlış cevap efendim. D şıkkı Uruguay'dı.
Nasıl olur ya?
Uruguay mı?
Maalesef Uruguay'dı efendim.
Benim paramı verin.
Allah.
Kaçın lan!
Paramı verin.
Delirdi, delirdi.
Çek kız çek, rating çek sen.
Sakin olun efendim, sakin olun.
Parasını alamayan Ali Dalin ortalığı yıkıyor.
Yat lan yere, yat lan, yat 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 yat.